Nazım türlerine geldik arkadaşlar. Nazım türlerine baktığımızda bunlar genellikle bir beytin içiyle ilgilidir. Yani konusuyla ilgilidir arkadaşlar nazım türleri. Örneğin tevhid ve benim şu an buraya yazdıklarımın hepsi arkadaşlar divan edebiyatında en çok karşımıza çıkan ve en önemli gördüğümüz nazım türleridir. Tevhid, Allah'ın varlığını ve tekliğini anlatan türdür. Münacaat, Allah'a yalvarış yakarış konulu manzum mensur türdür. Şatiye, Allah'la senli benli konuşma. Baktığımızda Yunus Emre ve Kaygusuz Abdal Şatiye'de çok önemlidir. Naat, Hazreti Peygamber'i öven türdür. Mevlid, manzum ve mesnevi olabiliyor. Münacaat, viladet, risalet, miraç ve rıhlet duadan oluşuyor arkadaşlar. Mevlid bölümleri, münacaat, viladet, risalet, miraç, rıhlet ve dua bölümlerinden oluşuyor. Hilye, dört halife, aşere-i mübeşşeri ve Hazreti Peygamber'in iç ve dış güzelliklerini anlatan manzum mensur türdür. Kısas-ı Enbiya, peygamberler tarihidir. Hazreti Muhammed'den bahsediyor, onu konu ediniyor. Kısas-ı Enbiya. kırk hadis, Çehil hadis ise Kemal Ümmi, kırk Armağan ve Alişir Nevai önemlidir. kırk hadiste. Siyer, Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor. Veysi, Siyer-i Veysi, Erzurumlu Kadıderir, Siyer-i Nebi, Baki'nin Melaumul Yakin adlı eserleri siyer için önemlidir. Pentname, öğüt, övgü anlamlarına geliyor arkadaşlar. E, Attar'ın ve Sadi'nin Gülistan ve Bostan eserleri, Nizami'nin Mahzenül Esrar eseri, Nabi'nin Hayriye eseri, aynı zamanda Güvahi'nin arkadaşlar Pentnamesi çok önemlidir. Seyahatname Ahmet Fakih önemlidir. Kitabı Evsafi Mesacid-i Şerife adlı eser hac yolculuğunu anlatıyor Ahmet Fakih'in. Nabi'nin aynı zamanda yine Tuhfetül Harameyn yine haçla ilgilidir arkadaşlar. Bunlar önemli seyahatnamelerdir. Sefaretname ise sefirden geliyor. Sefir elçi demektir arkadaşlar. Yani elçi olarak, yani sefir olarak bir ülkeye gönderilen kişilerin siyasi izlenimlerini anlattıkları eserlerin genel adına biz sefaretname diyoruz. Örneğin Viyana Sefaretnamesi Koca Mehmet Çelebi'ye ait, Fransa Seyahatnamesi yirmi sekiz Çelebi Mehmet'e ait arkadaşlar. Şehrengiz ise meslek erbabını konu edinen şiir türüne verilen addır. Mesela Mesihi'nin Edirne Şehrengizi önemlidir. Surname, padişahların kızlarının düğün töreni ve şehzadelerin sünnet düğünlerini konu edinen türdür. Gelibolu Ali'nin Camiül Buhur adlı eseri önemlidir arkadaşlar Surname ile ilgili. Kıyafetname, bir kimsenin uzuvlarına ve dış görünüşüne bakıp o kişinin ahlak ve karakter yapısı hakkında hükümler ortaya koyan türe biz kıyafetname diyoruz. Hezel, hezel, şaka latife yapmak, alay etmek, eğlenmek amacıyla yazılan şiirlere biz hezel diyoruz arkadaşlar. Nazire mecmualarına geçtik şimdi.
Biliyorsunuz divan edebiyatındaki nazire mecmuaları önemlidir arkadaşlar. on beşinci yüzyılda ilk yazılan Ömer bin Mezid'in Mecmuatün Nezair adlı Nazire Mecmuası Türk Edebiyatı açısından çok önemlidir. Çünkü ilk Nazire Mecmuası'dır. Daha sonra Eğirdirli Hacı Kemal'in Camiün Nezair adlı eserine baktığımızda bunun içerisinde Ahmet Fakih'in Çahnamesi yer alıyor. Bu açıdan çok önemlidir. Edirneli Nazmi'nin Mecmu'un Nezair, Pervane bin Abdullah'ın Camiün Nezair. Budinli Hisarlı'ya baktığımızda, Metali'un Nezair'e baktığımızda arkadaşlar, Metali'un Nezair'de sadece matla beyitleri yer alıyor. Bu açıdan Budinli'nin Nazire Mecmuası diğerlerine göre birazcık daha önemlidir arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Türk Edebiyatı'nda yazılan şair tezkireleri. Evet, biliyorsunuz ÖABT sınavında şair tezkireleri karşımıza geliyor arkadaşlar ve çok önemlidir. Ösym muhakkak her yıl bir tane soru soruyor diyebiliriz tezkirelerle ilgili. Ben de buraya en önemli olan tezkireleri, yani kesinlikle gelmesi muhtemel olan ve Türk Edebiyatı'nda önemli olan tezkireleri kısa bir şekilde almaya çalıştım arkadaşlar. Özellikle kırmızı yazan yerlere çok dikkat etmenizi istiyorum. Faizi'nin Zübdetil Eş'ar antoloji özelliği taşıyan ilk tezkiredir diyebiliriz. Faizi'nin Zübdetil Eş'arı antoloji özelliği taşıyor. Ahdi'nin Gülşen-i Şuara adlı tezkiresi on altıncı yüzyılda yazılmıştır. Doğudaki şairler hakkında bilgi veren tek tezkiredir. Doğudaki şairler hakkında bilgi veren tek tezkire Ahdi'nin Gülşen-i Şuara. Hatta Kastamonu tezkiresi olarak da biliniyor bu. Çünkü içerisinde çok fazla Kastamonu geçiyor. Aynı zamanda Bağdat çevresi hakkında da bilgi veriyor diyebiliriz. O halde Ahdi'nin Gülşen-i Şuarası doğudaki şairler hakkında bilgi veren ilk tezkire olmakla birlikte Kastamonu tezkiresi olarak da biliniyor. Aynı zamanda Bağdat çevresini de ele alıyor diyebiliriz. Güfti'nin Teşrifat-ü Şuarası ise ilk ve tek manzum tezkiredir. İlk ve tek manzum tezkire Güfti Teşrifat-ü Şuara. Ali Emiri'nin Tezkire-i Şuara'yı Ahmet adlı tezkiresi ise içerisinde sadece Diyarbakırlı şairleri barındırması açısından en önemli tezkirelerden bir tanesi Ali Emiri'nin Tezkire-i Şuara'yı Amit'tir. Fatih'in Hatimetül Eş'ar adlı tezkiresi ise şairlerin doğum tarihleri hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Fatih'in Hatimetül Eş'ar şairlerin doğum tarihleri hakkında bilgi verir. Arif Hikmet'in Tezkire-i Şuarası ise Anadolu ve Rumeli dışındaki şairlere de yer vermesi açısından önemlidir. Anadolu ve Rumeli dışındaki şairlere de yer veren en önemli tezkiremiz Arif Hikmet'in Tezkire-i Şuarası'dır. Nail Tuman'ın Tuhfe-i Nail'i şairlerin biyografilerine yer vermesi açısından önemlidir. Şairlerin biyografilerine yer vermesi açısından en önemli tezkirelerden bir tanesi Nail Tuman'ın Tuhfe-i Nail'i. Hasan Çelebi, Salim, Ramiz tezkirelerini süslü nesirle yazarlar arkadaşlarım. Aşık Çelebi'nin Meşarü Şuarası Ebced sistemine göre hazırlanmıştır. Aşık Çelebi, Meşarü Şuara Ebced sistemine göre hazırlanmış. Gelibolu Ali'nin Künhul Ahbarı ise bir dünya tarihidir. En detaylı bilgileri içeren biyografik tezkiredir.
Sınava girdiğinizde karşınıza bir dünya tarihidir. En detaylı bilgiler içeren biyografik tezkireden bahsederse, bahsederse aklımıza direkt Gelibolu Ali'nin Künhül Ahbar adlı eseri gelecek arkadaşlarım. Ben size az önce en önemli tezkirelerden bahsetmiştim. Şimdi bu tezkireleri biraz daha açmak istiyorum. Türk Edebiyatı'nda yazılan şair tezkirelerine baktığımızda Anadolu'da tezkirecilik geleneğinin başlamasında Molla Cami'nin Baharistan, Devletşah'ın Devletşah tezkiresi ve Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eserleri çok önemlidir arkadaşlar. Alişir Nevai'ye baktığımızda on beşinci yüzyılda Mecalisün Nefais ile tezkirecilik geleneğini başlatmıştır. Sehi Bey Heşt Behişt on altıncı yüzyıl Anadolu sahasının ilk tezkiresidir. O halde Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais on beşinci yüzyıl, Anadolu sahasının ilk tezkiresi ise Sehi Bey'in Heşt Behişt on altıncı yüzyıl diyeceğiz arkadaşlar. Evet, Latife'nin Tezkiretü Şuarası ise on altıncı yüzyılda yazılmıştır arkadaşlar. Ahdi Gülşen-i Şuara on altıncı yüzyıl. Doğudaki şairler hakkında bilgi veren tek tezkire Ahdi'nin Gülşen-i Şuarası'dır, on altıncı yüzyılda yazılmıştır arkadaşlarım. Aşık Çelebi Meşair-i Şuara on altıncı yüzyıl, Hasan Çelebi Tezkiretü Şuara on altıncı yüzyıl, Beyani Tezkiretü Şuara on altıncı yüzyıl tezkiredir arkadaşlar. Gelibolu Ali'nin Künhül Ahbarı on yedinci yüzyıl, Sadık'ı Mecmual Havas, Riyazi, Riyazi Şuara. Riyazi'nin tezkiresinin önemli özelliği ise arkadaşlarım, biyografilerin kısalıp şiir örneklerinin arttığı tezkire geleneğine geçiş özelliği taşıyor. Biyografik bilgi olarak şairin sadece adı, işi ve ölüm tarihleri vardır diyebiliriz Riyazi tezkiresi için. Faizi, Zübdetül Eş'ar antoloji özelliği taşıyor. Rıza, Tezkire-i Şuarı önemlidir. Güfti, Teşrifetü Şuara ilk ve tek manzum tezkiredir. Yümni, Tezkire-i Şuara antoloji özelliği taşıyor. Seyrekzade Asım, Zeyli Zübdetül Eş'ar antoloji özelliği taşır. Mucib, Tezkire-i Şuara yalnızca Riyazi ve Rıza tezkirelerinden seçilmiş şairler vardır. Safai, Tezkire-i Şuara, Rıza tezkiresine zeyl yani ekleme yapılarak oluşturulmuştur. Salim'in Tezkire-i Şuarası süslü nesirle yazılmıştır. Şairlerin hayatları hakkında detaylı bilgiler vardır. Şiir örnekleri azdır. Beli, Nuhbetil Asar, Lizeyli Zübdetil Eş'ar antoloji özellik taşır. Faizi'nin tezkiresine zeyl yani ekleme yapılarak oluşturulmuştur. Saffet'in Nuhbetil Asar min Fevaidil Eş'ar adlı eseri önemlidir. Ramiz, Adab-ı Zürefa süslü nesirle yazılmıştır. Lale Devri ile ilgili bilgiler yer alıyor. Bu açıdan çok önemli arkadaşlar. Lale Devri ile ilgili bilgilere yer veren tezkiremiz Ramiz'in Adab-ı Zürefası'dır ve aynı zamanda süslü nesirle yazılmıştır. Silahtarzade Tezkire-i Şuara antoloji özellik taşır. Esrar Dede Tezkire-i Şuara-i Mevleviye belli bir zümreye ait şairleri işleyen ilk tezkiredir. Mevlevi şairler hakkında bilgiler veren ilk tezkire Belli bir zümreyi işleyen ilk tezkire Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara'yı Mevleviyesidir. Akif'in Mirat-ı Şiir adlı tezkiresi sadece Enderun'da yetişen yirmi dört şair hakkında bilgi vermiştir. Şefkat Tezkire-i Şuara antoloji özelliği taşıyor. Esat Efendi, Bahçeyi, Safa Endus, Salim'in tezkiresine zeyl yani ekleme yapılarak oluşturulmuştur. Hersekli Arif Hikmet'in Tezkire-i Şuarası Anadolu ve Rumeli dışındaki şairlere de yer vermiştir diyebiliriz. Fatih'in Hatimetül Eş'ar, tezkirecilik geleneğimizin şair sayısı bakımından en hacimli tezkiresidir. Tezkirenin en dikkat çekici özelliği hayattaki şairlerin doğum tarihlerine yer verilmiş olmasıdır. Mehmet Tevfik'in Kafile-i Şuara, Faik Reşad'ın Eslaf, Mehmet Siracettin'in Mecmua-i Şuara, Ali Emiri'nin Tezkire-i Şuara-i Ahmet, içerisinde sadece Diyarbakırlı şairler var. Az önce söylemiştim. Çok önemli o açıdan. Ali Emiri'nin Tezkire-i Şuara-i Ahmet'i içerisinde sadece Diyarbakırlı şairlere yer vermesi açısından önemlidir. İbnül Emin Son Asır Türk şairleri önemlidir. İbnül Emin'in Son Asır Türk şairleri, Nail Tuman'ın ise Tuhfe-i Nail'i, tüm tezkirelerinin tamamı bir eserde toplanmıştır. Ansiklopedi gibi tezkiredir diyebiliriz. Tüm tezkirelerinin tamamını bir eserde toplamış Nail Tuman Tuhfe-i Nail'i de ansiklopedi özelliği gösteren bir tezkiredir diyebiliriz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, dilimin döndüğü kadar sizlere e, nazım şekilleri, nazım türleri, tezkireler, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydası oluyordur, olacaktır. E, videoların devamı için lütfen kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.